Baykar'ın üretmiş olduğu Kızıl Elma her şey hazır ve iki bin yirmi dört yılında Allah izin verirse seri üretime geçilecek. Bunu da biz yaptık arkadaşlar. Amerika yapmadı yani. Gördüğünüz atmaca füzesi Roketsan tarafından geliştirilmekte olup menzili ise iki yüz yirmi ile iki yüz seksen kilometre arasında gemi savar ve seyir füzesi olarak kullanılmakta. Hepimizin bildiği gibi şu an bir ekonomik sıkıntının içerisindeyiz. Devletimiz her şeyle ça-, uğraşıyor, çalışıyor, çabalıyor ve unutmayın ki, inancınız olsun ki bu sıkıntıyı da en kısa sürede atlatacağız. Kimse karamsarlığa kapılmasın. Bu gördüğünüz resimde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Mevlüt Çavuşoğlu. Sarı daire içindeki kişi ise Ermenistan Başkanı. Zamanında Cumhurbaşkanlarımız, başbakanlarımız el pençe divan dururlardı böyle meclislerde ve şu anki şu fotoğrafta gördüğünüz gibi Fransa Cumhurbaşkanı Macron Tayyip Erdoğan'ın elini sıkmak için bizzat yanına geliyor. Bu da bizim Çankırılı Johnson. Eski İngiltere Başbakanı Boris Johnson. Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu hareketi görüyorsunuz. S K eski başkanlarımız da yapsaydı ama yapamıyorlardı. Bir şeyler engel oluyordu. Ama görüyorsunuz ki başkanımız yapıyor. Altılı masayı zaten konuşmaya gerek yok. on iki on üç ay boyunca zaten çay kahve altın günü yaptılar, yaptılar, yaptılar. Zaten belli olan Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. En sonunda zaten sen ol dediler artık. Oldu. Ve içimizdeki bazı kişiler hala bu masaya güveniyor. Anlamış değilim. Burada da İbrahim Kalın'ın eline dikkat edin. Ve karşısındaki kim biliyor musunuz? Amerikalı John Bolton. Dünya dönüyor arkadaşlar. Herkes safını belli etsin. Yanlış yerde durmayın.
Etrafımızda bu kadar tehlike varken içimizdeki bazı kişiler çıkıyor. Biz geçinemiyoruz, sıkıntıdayız. E, ekonomimiz kötü, yaşam standartlarımız kötü ama kimse dönüp etrafındaki sıkıntıyı, tehlikeyi görmek istemiyor arkadaşlar. Lütfen müsterih olalım ve gözlük, at gözlüklerini çıkaralım yani.